Sürgün ve Krallık, Albert Camus'un farklı öykülerden oluşan bir kitabıdır. Kitap varoluşçuluk, yalnızlık, insanın sürgün hali ve toplumdaki yabancılaşma gibi derin felsefi temaları işliyor. Camus, insanın yaşam karşısındaki çaresizliği, dışlanmışlık duygusu ve kendi varlığını anlamlandırma çabasını bu öyküler aracılığıyla derinlemesine irdeliyor. Her bir öykü farklı bir karakterin iç dünyasına ve toplumsal ilişkilerine odaklanıyor. Bu öykülerde karakterler hayatın anlamını sorgularken bir yandan da içinde bulundukları çevreyle uyumsuzluk yaşıyorlar. Camus, karakterlerini genellikle trajik durumlar içine sokarak onların içsel çatışmalarını ve varoluşsal sorgulamalarını derinleştiriyor. Kitabın ismi olan Sürgün ve Krallıksa Camus'un iki temel insanlık durumunu ifade ediyor. Sürgün, insanın hayattan ve toplumdan kopmuşluk hissini, yalnızlığını ve yabancılaşmasını sembolize ederken, krallıksa bu durumdan çıkış arayışını, anlam ve huzur bulma çabasını temsil ediyor. Ancak Camus, bu arayışın çoğu zaman sonuçsuz kaldığını ve insanın kaçınılmaz olarak kendi içsel sürgününde yaşamaya devam ettiğini vurguluyor. Camus'un bu eseri, okuru insanın evrensel durumları üzerine düşündürmeye zorluyor. Yazar, varoluşsal krizleri ve insanın kendi içinde yaşadığı sürgün halini ustalıkla ele alıyor. Kitap, Camus'un felsefi görüşlerinin bir yansıması olarak modern insanın yaşadığı derin boşluk ve anlam arayışına dair güçlü bir eser olarak kabul ediliyor.